Hayrata. Ente şemsun ente bedrun ente nurun ala nur ente misbahus süreyya ya Habibi ya Resul. Ay doğdu üzerimize, veda tepelerinden, şükür gerekti bizlere Allah'a davetinden. Sen güneşsin, sen kamersin, sen nur üstüne nursun, sen Süreyya ışığısın. Ey sevgili, ey Resul. Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah.
Ya Resulallah, yanan kalbe devasın sen. Bulunmaz.
Yaşlandım oğlum.
لا يستوون عند الله.
İnnallah.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Allah!
Allah.
Gidenleri Bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gidenleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında.
Bir daha çağır ya. Bir daha çağır.
Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında.
Ha, öyle daha güzel Murat ya.
Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığım toprak yanıyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Ben sardı ben neyleyim, bu sırrı kime söyleyeyim?
Biz nasıl avukatız işte doktoruz çabalıyoruz bak.
Aşkın sardı ben neyleyim, bu sırrı kime söyleyeyim? İçimdeki şu yarayı Muhammed'e arz edeyim. İçimdeki şu yarayı Muhammed'e arz Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Taktım boynuma fermanı, bozmam ben adı peymanı. Taktım boynuma fermanı, bozmam ben adı peymanı. Haber verin Muhammed'e, oldum ben onun hayranı. Haber verin Muhammed'e, oldum ben onun hayranı. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e.
Gideceğim, gideceğim, bu diyardan gideceğim.
Gideceğim, gideceğim, bu diyardan gideceğim. Nasihat kâr etmez bana, Muhammed'e gideceğim. Kime söyleyeyim içimdeki şu yarayı Muhammed'e arz edeyim.
Allah. Oğlum peçete getir.
İçimdeki şu yarayı Muhammed'e arz edeyim. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e.
Açamadım.
Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban,
Can Ahmet'e.
Taktım boynuma fermanı, bozmam ben ahdü peymanı. Taktım boynuma fermanı, Bozmam ben ahdü peymanı. Haber verin Muhammed'e, oldum ben onun hayranı. Haber verin Muhammed'e, oldum ben onun hayranı. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Nideceğim, nideceğim, bu dünyadan gideceğim. Nideceğim, nideceğim, bu dünyadan gideceğim. Nasihat kâr etmez bana, Muhammed'e gideceğim.